Hayırdır? Küstünüz mü? <laughs> Ne oldu yine Kıvılcım? Asıl sana ne oldu efendisi? Benimle böyle konuşma cesaretini sana kim verdi sorabilir miyim? Unutma ki okulun en kötü kızıyla konuşuyorsun. Nasıl unutalım ki? Nasıl unutalım? Sizin diğeriniz nerede ufaklık?
Nazlı mı?
Ben öyle isimler takmam. Sonuçta değil mi? Sanki senin desem çok mu şeyim değişecek? Kıvılcım daha fazla konuşacak mısın yoksa duymamazlıktan mı gelelim? O zaman ben size şöyle diyeyim. Siz iki kulaklarınızı tıkayın. Beni sadece Ozancım duysa yeter. Hayatım bak ne diyeceğim. Benim annem seni ve aileni yemeğe davet etti.
Yemeğe mi?
Tamam Kıvılcım, tamam ben iletirim, tamam.
Tamam Ozancım ama gel kesin tamam mı? Biliyorsun benim P C'de böyle güzel oyunlar falan da var. Oynarız takılırız.
Ha benim bilgisayarım da bozulmuştu. İyi olur vallahi ya.
Öyle futbol falan varsa ben de gelirim yani.
Ama sen kusur kalma zaten, sen de gel. Ay ben de geleyim. Sen bir sus.
Tamam Kıvılcım, tamam ben iletirim. Sağ ol.
Görüşürüz Ozancım. O zaman sizin de böyle yanlışlıkla üstünüze falan basmazsam sizinle de görüşürüz herhalde. Mecburen.
Ya aşkım sen onun öyle dediğine bakma ya. Öyle geliyor konuşuyor boş boş. Ben öyle ileteceğim dedim ama şeyine sor.
Burak savcı tutuklu yargılanmama karar verdi.
Ben de inanamadım.
Ne olur bir şeyler yap.
Merak etme aşkım. Sakın korkma. Sana en iyi avukatı bulup salıverilmeni sağlayacağım.
Lütfen acele et.
Hatta senin avukat arkadaşlarından birini de ayarlayalım.
Yok hayır. Olmaz. Bence sen çok iyi bir avukat bul, tamam mı?
Tamam aşkım, merak etme.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Selena, ben her gün geleceğim seni ziyarete. Sakın korkma aşkım. En kısa sürede çıkaracağım seni buradan.
Selena.
Selena.
Ay böyle dekolte giymiş. Nasıl göreceksin? Çıkmış bütün her şeyi ortaya dedim. Kakana gibi olmuşum Fitnoş'cum. Giyme bir daha bu elbiseyi dedim. <laughs>
Buyurun efendim kahveleriniz.
Müstesna teyze bana söyleseydin ben yapardım.
İstemez. Bu dünyada namerde muhtaç olacak kadar elden ayaktan düşmedim Allah'a şükür henüz.
Sağ ol Müstesna. Zahmet oldu.
Rica ederim efendim. Ne zahmeti.
Ay, evet yani ne zahmeti. Onun işi bu. Hizmet etsin diye maaş veriyoruz ona değil mi canım? <laughs>
Doğru, doğru söylüyorsunuz Aslı Hanım da. Sizden başka yakınım mı var ki benim? Hem size kahve yapmayacağım da kime yapacağım? Ee, insanın çoluğu çocuğu da olmayınca.
Aa, ay bu iyice bunadı vallahi ha. Vitamin eksikliği falan herhalde. Müstesnacığım canım. Ne demek öyle çoluğum çocuğum yok filan. Bak burada Zülfikar var. Kapı gibi delikanlı senin oğlun değil mi?
Zülfikar?
Aslı Hanım kusura kalmayın ama ben pek çıkartamadım. Zülfikar diye biri mi var ki bu evde?
Ah yazık, yazık vallahi. Zülfikar yavrucuğum, üzücü ama kendini alıştırman lazım. Annen kafayı cörtletmiş, baksana oğlum falan yok diyor. Niye öyle diyor?
Efendim herhalde biraz darıldı bana. Düzelir diye umuyorum. İyi günler.
Bana bak, yani bu kadın benim kimim kimsem yok, Zülfikar diye bir oğlum yok filan diyor ya.
Ee?
Sakın böyle deyip de bizim vesayetimiz altına girmeye filan çalışıyor olmasın ha? Aman yarabbim! Hemen Ekrem'i arayıp haber vermem lazım benim. Sen laf mı dinliyorsun orada? Git bana telefonu getir. Git. Aa. Kusura bakma senin de sinirin. Şimdi getir bakayım.
Anne! Anne hep bu tavrı yapacaksın değil mi? Cevap vermeyeceksin. Sağ ol ya.
Hayret! Kapıyı pencereyi açık mı bıraktık ne? Bir sivrisinek vızıltısı geliyor kulağıma ama.
Anneciğim tamam konuşma ama dinle bari. Bak babama kızıyorsun. Babamın bize yaptıklarına kızıyorsun. Onları anlıyorum, onu tartışmıyorum. Ama ne olursa olsun bu kıza bu şekilde tavır yapmanı gerektirmez. Sonuçta o benim kız kardeşim ya. Bunu kabul et artık. Ne olursun ya.
Orası da belli değil ya. Ne malum anasının bu kızı Niyazi'den değil de başka bir adamdan peydahlamadığı.
Anne ne olursun bak çok ağır konuşuyorsun ya. Lütfen ne biçim sözler bunlar ya?
Allah Allah! Şu bir sivrisinek vızıltısı kesilmedi gitti.
Anne yemin ederim çocuk gibisin ha.
Geç bakalım. Koğuşun burası. Allah kurtarsın.
Geçmiş olsun kardeş.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun bacım.
Teşekkürler. Size de geçmiş olsun.
Geçmiş olsun kızım.
Geçmiş olsun.
Suçun ne kardeş? Niye düştün buralara?
Suçum mu? Yani benim suçum yok diyeceğim ama nasıl olsa inanmayacaksınız. Trafik kazası diyelim.
Aa, ölü falan var mı kazada?
Yok, ölü yok ama yaralı var.
O zaman çok fazla kalmazsın burada. Ama kesin birkaç ay yatarsın.
Oo, birkaç ay yatarsam bu benim yandığımın resmi.
Sen birkaç ay diyorsan biz ne yapalım? Daha kaç sene yatanlar ve yatacak olanlar var burada.
Ya şey ben hani kimseyi üzmek için söylemedim öyle.
Zaten istesen de kimseyi üzemezsin canım. Üzeni üzerler burada. Kes. Geçmiş olsun faslı bittiyse bu koğuşun raconlarını anlatayım ben sana.
Koğuşun raconları mı?
Koğuşun raconları tabii. Sen bu koğuşu sahipsiz mi sandın? Benim adım Refüze. Bu koğuşun ağasıyım. Madde bir. Burada benim sözüm geçer, benim borum öter. Madde iki. Canımı sıkarsan cezaevi içinde ayrıca ceza çekersin. Madde üç. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Ha. Ne var?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.